Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. Geçen hafta Cuma günü vadeli ham petrol fiyatları Mart ayından bu yana kaydedilen en yüksek seviyeye çıktı. Bazı ülkelerde koronavirüs kısıtlamalarının aşamalı olarak kaldırılması ve seyahat kısıtlamalarının gevşetilmesi petrol talebini yükseltti. Aynı zamanda ABD'de ham petrol stoklarında görülen düşüş ve bazı OPEC üyesi ülkelerin petrol üretimini azaltacaklarını bildirmeleri fiyatlardaki artışı destekledi. Cuma günü vadeli Brent petrol 1,37 dolar artarak varil başına 32,50 dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise 1,87 dolar artışla varil başına 29,43 dolar seviyesinden işlem gördü. CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları ise Cuma günü metrik ton başına 28 dolar artışla 230 dolar seviyesinde kaydedildi. Ham petrol fiyatlarında kaydedilen artışa rağmen geçen hafta Avrupa'da propilen fiyatlarında hafif düşüş görüldü. Bölgede alım ilgisinin zayıf devam etmesi ve ayrıca polipropilen talebinin ve fiyatlarının da zayıf seyretmesi propilen fiyatlarında düşüşe neden oldu. Geçen hafta Avrupa'da etilen fiyatları ise yatay yönlü hareket gösterdi. Bölgede talep durgun devam ederken zayıf polietilen talebi de etilen fiyatlarını etkiledi. Türkiye'de geçen hafta CFR bazında polipropilen fiyatları yükseldi. Bölgede ithalat tekliflerinin yükselmesi ve talepteki artış propilen fiyatlarını yükseltti. Türkiye'de CFR bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları da talebin artması ve ithalat tekliflerinin yükselmesiyle birlikte yukarı yönlü hareket gösterdi. Geçen hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatları ise yatay seyretti. Bölgede alıcıların yurt dışı tedarikçilerden yeni ithalat teklifleri bekledikleri bildiriliyor. İtalyan kimya şirketi Versalis 13 Mayıs'ta Brindisi'deki krakerinde planlı bakım duruşu başlattı. Söz konusu krakerin yıllık 490 bin metrik ton etilen ve yıllık 250 bin metrik ton propilen üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 18 Mayıs Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.